Merhaba arkadaşlar, ben Toprak Deniz. Bugün Brawl Stars'ta fark etmediğiniz bir şey göstereceğim. Ya da aranızda fark ettiğiniz varsa onu bilemem. Belki fark etmiş olabilirsiniz. Belki de etmemiş de olabilirsiniz. Şimdi buraya geldik. Sünger Bob'un işte güçlendirmelerine geldik. Şimdi neyi bilmiyoruz veya neyi biliyoruz diyorsanız şunu göstereceğim bilmeyenler için. Şimdi ben buraya tıkladım. Şimdi bu klasik klarnet bazı karakterlerde mevcut ya, bazılarında değişiyor ya işte. Bunda değişiyor, bunda değişiyor ya. Bunu seçiyorum. Şimdi bir karakter seçeceğim. O karakter de bu oluyor. Yani hangisine tıklarsanız o karakteri seçmiş oluyor sistem. Böylelikle de bu karakteri seçebiliyorsunuz rahatlıkla. 2 saat düşünmenize gerek kalmıyor. Yani buradan tak diye seçebiliyorsunuz. Seç dediğinde seçiyor basıyorsunuz. Bu karakteri seçebiliyorsunuz. Bilmiyor. Yani ben bunu yeni keşfettim. Şimdiye kadar. Gerçi ben onu deneyeli bayağı olmuştu. Doğru. Ben geliyorum bir dakika. Evet, devam edelim. Şimdi az önce gösterdiğim gibi böyle karakterleri hızlı bir şekilde seçebiliyorsunuz. Kısa bir süreliğine tabii ki. Etkinliğin bitmesine 22 saat. 22 saat. Ha, 22 gün 21 saat sonra bitecek. Sünger Bob'la anlaşmaları o zaman bitecek. Ama kostümler dükkana gelecek. Dükkandan da alabileceksiniz. Mesela işte Patrick Bass alabileceksiniz. Sandy Jesse'yi alacaksınız. Şeyi alacaksınız. Daryl'ın o plankton kostümünü. Bay Yengeç Tiki de alabileceksiniz. Dükkana onlar gelecek. Brawl Stars'ın resmi paylaşımı var. Oradan alabileceksiniz. Yani ister şimdi alın, ister sonra alın. Fark etmiyor. Siz ne almak istiyorsanız alabilirsiniz. Hangisini istiyorsanız.
Büyük ihtimal ya mücevherle alınacak ya elmasla. Onlardan iki tanesinden biri olacak. Ama 5000 mücevhere de satılabilir. Onu da söyleyeyim. Tahmini fikrim bu. SüngerBob da belki şeyle satılabilir. Mücevherle, elmasla. Alamadıysanız bile. Ben alamadım şahsen. Bu arada oyunun sesi yok. Oyunun sesi gitmiş. Ben kısmıştım sadece. Ama sesi gitmiş. Allah Allah, bunun sesi yok. Çok ilginç. Rakibi böyle duyamam ki ben. Brawl Stars yıldızının şeklini yapmışlar bu arada. Çok güzel olmuş. Ben rakipleri duyamam. Duyamazsam sıkıntı olur. Şu baloncuklar çok güzel ya. Oh. Oh. Wow wow wow. İşte duyamıyorum ki bir şey. Karakterlerin sesi çıkmıyor. Kabus şey çıktı. Hehe. Mau karakterini yendim. Mau karakteri herhalde adı. Mau. Diyemiyorum ki adını. Mau mu Meu mu? Öyle bir şey. Oo Crow, sakin ol adamım. Sakin olun beyler. Leon, ben seni görüyorum. Nereye saklanıyorsun? Öldük ya. Çok kötü ya. Karakterin sesi çıkmıyor. Allah cezanı vermesin. Sesi bu yüzden yokmuş. Aa, kulaklıktan çıkmış. Kusura bakmayın. Kusura bakmayın. Az önce deminden beri bir sesi kapalıymış, bir kulaklıktan çıkmış. Kusura bakmayın. İşte dediğim gibi bu kostümler daha sonrasında da satın alınabilecek. Yani o yüzden ister şimdi alın, ister sonra alın. Yani.
Bir de çok takılıyor. Hiç sevmedim. Takılma. Wow wow wow. Chester süpersin. Abi sen T oradan nasıl saldırıyorsun ya? Maisie gidip saldırsana adamım. Ölecek. Hayır kaç. Uf, çok kötü. İşte bu Maisie. Hayır. Bak bir de dislike atıyor ya. Neyse. Kazandık oley. Ya kostüm çıksa süper olurdu ya. Moe karakteri. Ya adını bir türlü diyemiyorum ki. Moe karakteri. Ben Moe diyorum. Mau karakteri. Öyle bir ismi var. İsim okunuşu var. Al sana dislike. Crow hadi. Az önce dislike atıyordu. Şimdi şey yapıyor. Kafayı yemiş ya. Dostum sakin ol. Tada! Let's go Chester. Çok kötü oldu. Boynumu kıtlattım bu arada. Niye öyle hareket yaptın diyorsanız onu yaptım. Ya takılma artık. Çok takılıyor ya, ben nasıl kazanacağım diyecektim. Bak ya. Dur sen dur. Dur.
Hiç sevmedim. Çok takılıyor. Bir de rengi gitti. Ona da bakacağım. Bekleyin. Oh be, şimdi daha aydınlık oldu. Hayır. Aynı yeri tekrar oynayacağım. Yanlışlıkla bastım. Tüh. Artık takılma ya. Brawl Stars ekibine yazayım bari ben ya. Destek ekibine yazayım. Bu ne ya? Oyundan da atabilir, onu da söyleyeyim. Ya dostum takılma artık. Allah Allah, takılma artık ya. Sistem kazanıyor ya. Allah Allah. Arkadaş şaka gibi ya. Ya yürü git ya. Sistemi kazandırttı ya. Yürü git ya. Gitti sistemi kazandırttı ya. Hile var ya. Çok takılıyor ya. Aşırı sinirlendim. Çok takılıyor bir. İki, oyun içinde de çok takılıyor. Oyun oynarken. Birazdan videoyu bitirdiğim zaman destek ekibine yazacağım. Sizde de böyle bir sorun oluyorsa destek ekibine yazmayı unutmayın. Eğer böyle bir sorun yaşıyorsanız destek ekibine yazabilirsiniz oyun içinde. Onu da gösteririm. Göstereyim nasıl böyle bir sorun yaşıyorsanız nasıl destek ekibine yazacağınızı gösteririm.
Eğer bilmiyorsanız tabii ki. Adam gelişimde yok etti ya. Sen. Hunde Shindeyu. Marzio'nun söylediği gibi. Hunde Shindeyu. Yetmedi, oraya kadar gidemedim. Hadi Edgar. Yaparsın Edgar. Tüh. Kal sen yap bari. Hadi Edgar. İki karakteri de aynı anda bitirdim. Çok iyi. İşte bu. Let's go. Süperdik. Şimdi Knockout'ta oynayacağız. Ya takılma artık. İstiyorsanız da Frank bir şey yapmıştı. Tweet paylaşmıştı. O tweetin altına da yazabilirsiniz. İşte oyunda çökme sorununuz varsa bize bildirebilirsiniz işte. Bildirirseniz sevinirim diye bir tweet atmıştı. Ben öyle bir şey de yapabilirim.
Oo. Hadi Jesse. Jesse hadi. Piper sen ne yapıyorsun oradan ya? Boş boş geziniyor ya. Oho. Cidden rozet mi atıyorsun bir de ya? Onlar nasıl çifte kaldı ya? Abi yürü git ya, nasıl ya? Adam tek kaldı ya, nasıl ya? Piper ölmedi ya. Yok artık. Ulan Piper. Seni sevmiyorum. Rakiplerde. Hiç sevmiyorum. Oha! Oradan çıktı ya. Yuh. Hadi Jesse. Hadi Mortis. Şu Dynamike var ya, çok sinsi davranıyor. Hadi. Hadi Mortis. Hadi. Hadi Mortis. Ah. Hadi be. Hadi Jesse. Sonda şu Dynamike giderse çok iyi. Hadi, hadi çok iyi, hadi. Dynamike git, git artık. Evet, hadi. Ah be. Ya yürü git ya. Arkadaş bu ne ya? Yürü git ya. Ya harbi yürü git ya.
Allah Allah. Rakiplerde gerçekten Piper'ı sevmediğim kadar var ya. Bu ne arkadaş ya? Hile üstüne hile yapıyor ya. Ölüyordu neredeyse. Birden zıplayınca ultiye basınca ölmedi ya. Kıza bak ya. Yanımda olsa döveceğim var ya. Sinirlendim ya. Al sana bir ulti. Ultiyi yapıştırdım. Süpersin Mandy. Bak bak, bu da bana çaktırmadan yaklaşmaya çalışıyor. Çakal. İşte bu. Süpersiniz. Az önce çok kötüydük. Miko oradaymış. Gel Mikocuk gel. Miko'yu da yok ettik. Süper. Trap Gaming. Bakayım kaç oldu? He, hepsi bitmiş. Tamam. Bu arada görevler de değişebiliyor. Mesela bu ikisi duruyor. Mesela knockout oluyor, elmas kapmaca ya da savaş topunda da olabiliyor. Değişebiliyor. Ben şunu almak istiyordum ama Yıldız Patrick Buzz'ı da almak istiyorum. Bunu mu alsam yoksa Coco Rosa'yı mı alsam diye düşünüyorum hala. Coco Rosa da şimdi bunu alırsam mücevher gitmeyecek. Ama hiper şarj rastgele star hediyesi yeni sprey güç yemeği de verecek. Bu teklifi alırsam. Buradan da sadece profil simgesi verecek. Yani oyuncu simgesi. DP katlayıcı güç yemeği verecek yine ama bunda hiper şarj da var, sprey de var.
Şimdi mücevherle alırsam mücevherim bitmiş olacak. Gerçi mücevherim yok ama olsun. Bu teklif daha iyi. Ama sonrasında da alınabilecek. Şimdi ben biriktireyim mi alayım mı onu bir türlü çözemedim. Alayım mı almayayım mı? Bunu mu alayım Kokorosa'yı mı alayım diye düşünüyorum. 90 elmas gerekiyor bu arada bunu almak için. 5100 param var. Yengeç param var. Patrick Baz içinde 8700 gerekiyor. Normalde fiyatı 11.600'müş. Yani bunu alırsa mücevherle almamış olacağım. Yengeç parasıyla almış olacağım ama yengeç param bitecek bu sefer. Diğerinde de hiper şarj çıkıyor. Evet. Hiper şarj çıkıyor. Böylelikle avantajlı oluyor. Gerçi bu Kokorosa her zaman geliyor. Her teklifte geliyor. Ben bence yarın büyük ihtimal şey gelir. Sandy Jesse gelir. Onu alırım belki. Patrick Baz yerine bunu alırım belki. Yarın gelirse eğer. 21 saat 27 dakika sonra gelecek. Teklif yenilenecek. O zaman alırım belki. Sandy Jesse de gelirse eğer. Onu alırım. Ben o kostümü sevdim çünkü. Sünger Bob'da en sevdiğim karakter, yani kız karakterde Sandy. Sandy karakteri. Erkeklerde de Sünger Bob'u seviyordum. O eskiden de ama. Ben çocukken seviyordum. Şimdi az seviyorum. Patrick'i de az seviyorum. Patrick çok kafayı sıyırmış gibi davranıyor çizgi filmde. O yüzden ben az seviyorum. Ya bu kostüm de çok güzel ya. Saçları maçları çok havalı. Boks eldivenleri de çok iyi ama bunu almayacağım. Teklif yenilenirse Sandy Jesse'yi almayı düşünüyorum. Neyse. Göstereceğim bu kadardı. Dediğim gibi şuradan karakterleri seçebilirsiniz kolay bir şekilde. Şuraya basıyorsunuz. Tekrardan göstereyim. Mesela bu çıktı. Piper'ı seçiyorsunuz. Seç diyorsun. Piper'ı ışınlıyor sizin yerinize. Yani savaşçılara girip de siz seçmiyorsunuz. Mesela buradan Yosun Sodası'nda da Byron'ı seç diyorum mesela. Byron'ı seçiyor.
İşte güçlerine göre karakterler de değişiyor ya. İşte ben de sizin yerinize bunu gösteriyorum ki he deyin. İşte kolay bir şekilde seçin. Kısa bir süreliğine de olsa. Mesela Berry'yi seçtim. Berry de duruyor mesela. Böyle 2 saat bunu seçeyim, şunu seçeyim, kararsız kalmıyorsunuz böylelikle. Neyse, videomu beğenmeyi, videoya like atmayı, video bu kadardı. Videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ve bol bol like'a abanmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay. Ve her zaman kendinize iyi bakın. Ve kendinizi koruyun dışarıda. İşte bir sürü olaylar oluyor falan filan. Ondan kendinizi koruyun ki her zaman iyi olmaya çalışın. Seviyorum sizi. Bay bay. Benden tavsiye.